Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Gülümset İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çat bölgesindeyiz ve buralarda susuz köylerimizi sularla buluşturuyoruz elhamdülillah. Sizlerle beraber, sizlerin sayesinde Rabbim sizlerden razı olsun. Siz bu su kuyusunu açıp yavrularımıza hediye etmeden önce bu evlatlarımız yalın ayaklarıyla böyle kilometrelerce uzaklıktaki suya ulaşmak için yürüyorlardı. Başlarının üstünde görmüş olduğunuz bu tenekelerle, kovalarla suları ailelerine getiriyorlardı ve bunu günde iki defa yapıyorlardı. Öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere. Arkada görmüş olduğunuz annelerimiz de arkalarından köyün çıkışından yavruların arkalarından hüzünlü bir şekilde bekliyordu. Rabbim sizlerden razı olsun. Rahmet ayında, Ramazan-ı Şerif'in ilk 10 gününü tamamladığımız şu günlerde, rahmetlerin indiği şu günlerde bu köye rahmet oldunuz elhamdülillah. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de biz her şeye su ile hayat verdik buyuruyor. Sizler de yani yaratılmışların en şereflisi olan, eşrefi mahlukat olan, yaratılmışların en şereflisi insanoğluna hayat verdiniz.
Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne.
Görüyorsunuz metrelerce sondajlı suyumuz geldi elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'te bu evlatlarımızın aileleri sizlerin sayesinde Ramazan-ı Şerif'te bu suyla iftar edecek inşallah. Eşer bakıyor, eşer bu.
Güller açmasa da, güneş doğmasa da,
Şükran, Gülümset, Sellimü. Rabbim sizlerden razı olsun. Ümmetin mazlumlarını mutlu ve mesut ettiniz. Rabbim de sizi dünya ve ahiret mutlu ve mesut etsin. Afrika Çat'tan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam.
Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.